Bahsettiğimiz ne? Bir Kürtçe oyun, tiyatro oyunu. Yani vatandaşlarımızın talep ettiği ya da bu tarz grupların olduğu ülkemizde Kürtçe tiyatro oyunu sergilemek. Yani e, aslında size bir şey söyleyeyim mi? Kırmızı bültenle aranan bir terör örgütü üyesinin televizyonda çıkıp açıklama yapması serbest, Bravo. Hiçbir sorun yok. Ama Kürtçe oyun oynayan bir grubun ki defalarca oynamış, e, Kürtçe bilen vatandaşlarımızın gidip izleyeceği bir oyunu oynatmak yasak, suç. Ya böyle bir şey olmaz. Devlet aklı denen bir şey var. Devlet aklı, devleti yönetenlerin ortaya koyduğu akıldır. Yani o yönetenlerin ortaya, ortaya koyduğu akıl sudan ucuz bahaneler, geçersiz, mesnetsiz bahaneler üretemez. O akıl geçerli, akıllı, hukuka uygun e, ve e, kanunlara uygun bir şekilde hareket etme ve ortaya akıl koyma mecburiyetleri vardır. Çok üzülüyorum, sıkıntı duyuyorum hani bunları görünce. Düşünsenize, yani bu e, ülkenin koca bakan yardımcısı, on altı milyonluk kentin koca valisi açıklama yapıyorlar. Neymiş efendim? E, terör örgütü propagandası yapılacakmış. Ya bu arkadaşlar bu oyunu e, yirmi otuz kez oynadılar. Yani Türkiye'nin, İstanbul'un muhtelif noktalarında yirmi otuz kez oynadılar. Neredeydiniz? Bugüne kadar neredeydiniz yani? Bu, bu eğer bir terör suçu varsa, terör örgütü suçu varsa bu işe müdahale edecek olan sizsiniz. Kolluk gücü, idari görevliler sizin elinizde. Yani şimdi akıl mı okuyorsunuz? Tahminde mi bulunuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani? Soruşturma açılacakmış. Yani inanın tiyatro deyimiyle hani bu kadar komik bir bahanenin son perdesi. Başka bir şey daha söyleyeyim. Aynı oyun devlet tiyatroları tarafından oynanmış. Aynı oyun devlet tiyatroları e, tarafından oynanmış bir oyun bu iki bin on dört yılında. Bu oyun Kürtçe olarak aynı o e, grup tarafından en az yirmi otuz kez oynanmış.
Ya böyle bir şey olamaz yani. üç dört yıldır oynuyorlar. Bakın ne diyorum, bu oyun Dario Fo'nun dünya edebiyatının e, önemli bir ismi, İtalyan. Bu oyun devlet tiyatroları tarafından oynanmış. Türkçe oynanmış. Şimdi Kürtçe oynanacak. Ne farkı var? Yani o bakımdan e, çok yanlış bir iş, çok e, kötü bir tarif yapılmış. E, yargıya gidecekmiş. E gitsin. Yargıda göreceğiz bakalım ne olacak yani.
Sayın Başkan, peki bu karardan sonra İ B B e, programlarında bünyesinde Kürtçe tiyatro vesaire kültürel aktiviteler olacak mı?
İ B B on altı milyon insanın e, belediye başkanıdır. Biz bu şehirde yaşayan her duyguya, kültürler arası her türlü iletişime e, ortam yaratma mecburiyetimiz vardır. O bakımdan biz e, böyle bir sözle geri at- adım atacak bir yönetim değiliz. Evet. Evet. Fikirtepe tümüyle yanlış başlamış bir iş. Yani e, aslında her bileşenin hatası var. Ama tabii bu işte vatandaşa bu saatte hata bulmak en büyük yanlış. Bu işi koordine eden o dönemin erkleri. Yani büyükşehirle başlamış, sonra bakanlığa geçmiş vesaire vesaire. İlçe belediyesi yok sayılmış hani o dönemlerde. Ama hani bugüne geldiğimizde bakılan, yani baktığınızda etrafınızda dünyada böyle bir trajedi var mıdır? Devlet eliyle yapılmış yoktur. Şimdi biz diyoruz ki gün bugün çözüm bulmamız lazım. Yani burada insanlar zamanında yani ne kadar çok daire alırım sevdasına düşmüş olabilir. Buna bakanlık veya müteahhitler zemin hazırlamış olabilir. Neyse olan olmuştur. Önerimiz nettir. Ee, bakanlıkla, Sayın Bakan'la bizzat görüşerek, Kadıköy Belediye Başkanımız irtibatlarını kurarak, biz aynı şekilde irtibatlarımızı kurarak bakanlıkla ortak bir mücadele zemini oluşturma hususunda bir e, işbirliği önerimiz oldu. Heyet belirledik. Ankara'ya gidildi, konuşuldu. Aslında temelinde şu var. Şimdi farkındaysanız şuradaki yüz metrede bile muhtarımız ayrı dert yanıyor, vatandaşımız ayrı dert yanıyor. Kiptaş kendini savunuyor çünkü bakanlıkla sözleşmesi var. E Kadıköy Belediyesi'nin eli kolu bağlı. Büyükşehir Belediyesi'nin yapabilecekleri zaten belli, yetki olarak alanı değil. Biz dedik ki bu kadar karmaşaya gerek yok. Bir nevi Fikirtepe'ye bir belediye gibi, tabii ki buranın belediyesi Kadıköy ayrı ama bir belediye gibi. Çünkü burada belediye ama mesela Kadıköy'ün sınırları, sorumluluk sınırları o kadar kısıtlı ki burada. Aynı şekilde bizim de. Buraya bir yapı kuralım. Burayı bakanlık yönetsin. Büyükşehir Belediyesi, yani bir nevi oradaki işbirliğinin içinde Kadıköy Belediyesi, Kiptaş ve buna bağlı ilgili kurumlar, İSKİ'si, şusu busu.
Muhtarı, buranın işte sivil toplum kuruluşları, burada bu işleri yapan müteahhitler, bir işbirliği mekanizması kurulsun. Kademe kademe her sorunu beraberce çözelim. Yani biz kendimizi olayın dışına asla itmiyoruz. Tam aksine olayın içine girmek istiyoruz. Ve hani e, Sayın Bakan'ın belirlediği genel müdürlüğü arkadaşlarım toplantı yaptılar. Aslında ben bir adım atılsın ve öyle buraya geleyim istedim. Ama ne yazık ki bugün yarın, bugün yarın hala bir netice alamayınca bir saha gezisi ihtiyacı duydum. Çünkü burada acil yapılması gereken işler var. Yürütülmesi gereken hususlar var. Onun için sahadayız. Benim buradan istirhamım, Sayın Şehircilik Bakanım, e, ilgili kurum yöneticileri, bizlerin bu dediğim öneri doğrultusunda burada herkesin içinde olduğu bir mekanizma kuralım ve yani şu an İstanbul'da yani ya da Türkiye'de nelere para harcanmıyor ki? Yani nelere para harcanmıyor ki? Ya buradaki trajedi yanlış yönetim mekanizmasıyla ne yazık ki devletimizin eliyle yapılmış. Dolayısıyla biz bunu hep beraber çözebiliriz. Buna gücümüz yeter. Vatandaşımızın e, dahi fedakarlık yapması lazım. Belli konularda bakın altını da çiziyorum. E, yani on daire olsun, yirmi daire olsun hesabı bitmiştir. Bir şekilde fedakarlık yapılmalıdır. Anlamlı, mantıklı. Bunu herkes bu yükü sırtlanacak ve bu işi, bu Allah e, yani benzetmek yanlış olmasın ama ortada kalan cenazeyi hep beraber kaldırmamız lazım. Onun için bugün buradayım. Buradan da çağrımı yapıyorum. Umarım hızlıca bir dönüş olur ve hızlıca bu mekanizmayı Fikirtepe'de kurarız. Yani şey yani sıyrılmak yani. Yani neden söylüyorsun? Devletin bakanlığı değil. Ama olsun bak adam diyor ki etrafım kötü, sağım kötü. Merhaba kardeşim. Merhaba.